Like a Hellcat.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Assassin's Creed Identity oynayacağız. Her neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi askerimiz var. Selamun aleyküm. Aleyküm selam bir Roma mı abi? Aleyküm selam. Yani benim göreyim gibi çok yani. Niye bırakıyorum? Level dört bir milita daha. En normal bir adam gibi yürüyorum ben. Bak, bunu her insan yapabilir mesela. Hoppa. Bu çok normal bir şey. Buraya çıkalım biz. Evet. Buradan bir suikast yapalım. Şu köşeden gidelim. Selamünaleyküm gençlik. Selamünaleyküm. Archer, okçu, level dört bir okçu diyor. Abi burada hiç saklanacak yeri yok ki yani nereye saklanayım ben? Bura mı? Buraya saklanılıyor mu? Saklanıyormuş. Ya ben normal bir insan gibi yürüyorum bak. Mesela bunu her insan yapabilir. Bakın mesela. Size her insanın yapabileceği bir hareket göstereceğim. Bunu kime sorsan yapar. Neyse. Ben bir şey görmedim, duymadım, bilmiyorum. Kim öldürdü acaba Romalıları? Sezar'ı da ben öldürsem, Sezar var mı bu oyunda? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane asker var. Evet, ikisini de öldüreceğim. Suikast time. Evet, diğeri var arkadaşlar. Diğerini de unuttuk. Bir daha, bir daha, bir daha. Evet, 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 evet. Şu anda oldu.
Evet, arka planda şu anda üç tane de arka, askerimiz var. üç tane askeri daha indirebilirsem muhteşem olacak. Level dört mutantı indirdim. Şimdi agentle dövüşeceğim herhalde. Evet, bir tane level dört agentle dövüşüyorum. Abi niye basmıyor bu tuş? Of, çok güzel. Bir daha. Of. Abi şu tuş basmıyor, gitti şu tuş. Heh, tamam. Evet, mükemmel. Mü- Mükemmel, tamam. Seni de indireyim ben. Seni de indireyim. Ve arkadaşlar şu anda çoğunlukla görevimizi tamamladık. Oha, ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Kelleni aldırtma. İnsan bir önünü döner ya. Allah Allah. Allah Allah. Hemen seni bir indirelim. Hemen seni bir indirelim, indirelim. Tamam arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Evet. Sana, sana bir suikast, yandaki level dört, level kaçsın sen? Level dört bir tane daha milita var. Militayı da indirelim. Milita mıdır? Nedir? Yanlış söylüyorsam da pardon, kusura bakmayın yani. Yanlış söyleyebilirim. Abi bu çok güçlü he. Evet, hemen yandakini alıyoruz. Ve bitti. Evet arkadaşlar, bitti gördüğünüz gibi. Şu anda evet, seni hemen bir indirelim biz. Tamam, sen oradan yedin. Orada durmak senin hatan. Hmm, mükemmel. Ben bunlarla hiç kapışamam. O kadar zırh var ki. Zırh manyağı yapmışlar adamı ya. Hani kurbanlık öküzlerin şey kesilecek sinirli öküzleri şey yaparlar ya, böyle bağlarlar ya, onun gibi bağlamışlar adamın kafasına ya. Adam önünü göremiyor, benimle dövüşüyor. Hayırdır, ben de assassin'im. Sen assassin misin? Assassin olanlar benimle dövüşsün. Assassinler niye benimle dövüşüyor? O da saçma da. Neyse. Do- doğru düzgün asker olanlar dö- dövüşsün. Ne bileyim, ne diyeyim artık. Evet. O o sert başlamadık mı? Hop, ben saklanmam. Ben saklanmam. Bunu kaç kere söyleyeceğim. Ben saklanmam. Evet, devam edelim. Size saklandığımı kim söyledi? Hmm, burada direkt duvara kafa atıyoruz. Evet, şuradan çıkabiliyoruz. Oradan çıkıyoruz, oradan niye çıkamıyoruz? Yine düz duvar. Ama yine bu, adam bunları yapıyor yani. Ben buradan bile atlayamam mesela. Aa, burada bir şey var.
Ne var la burada? Bir şey bulmadık. Ne bulduk? Aa, bulmuşuz. Şimdi bir sürü asker herhalde peşimize mi takıldı? Ne oldu? Böyle, genellikle böyle oyunlarda böyle saçmalıklar olabiliyor arkadaşlar. Hiç siz tınlamayın. Yine de oyun. Şuradakileri de indireyim. Buradakilere haksızlık olur. Oradakiler indirilir de oradakiler indirilmez mi? Ayıptır. Hemen şuradalar ya. Bir de pusu yerine yapmışlar. Pardon, şuradan kamera açısını değiştirek mi? Hemen şuradan bir zıpla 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 zıpla. Ben kamera açısını değiştiriyorum he. Buradan da zıpla. Şuradan hemen arkadaşlar bir suikast mükemmel. Evet, level dört öldürdük. Yani diğerini öldürseydik bitmiştik. Evet, ben artık şu kapıyı bir açabilir miyim? Benim buradan çıkmam lazım. Buradan çıkılmıyor mu? Tamam o zaman. Ee, etrafta o zaman başka askerler de var. Ne diyor? seksen yedi, doksan, yüz bir. Ne, nereye gideceğiz ki ya? Şu ilerliyor. yüz dokuz, yüz on, yüz on bir. Ne oluyor ya? yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, on altı. Nereye gideceğim ben? Onu anlamadım ki. yüz on yedi, yüz on yedi, yüz yirmi altı. Ha, arenaya geldik. Evet tamam, anladım. Her neyse arkadaşlar, video kısa sürdü ama ben e, bir videoda bir bölüm oynamayı tercih ediyorum. Eğer daha fazla e, videosunun gelmesi istiyorsanız videoyu beğenip bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımı da sağdan veya sol sağdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.